Aigrain'in ön satışına katılmadan önce Aigrain'in hakkında sizlere ufak bir bilgi vermek istiyorum. Aigrain nedir? Yapay zeka teknolojisine bağlı bir belirteçtir. ChatGPT gibi sohbet etme ekranı var. Yani videonun açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınız zaman böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Şuradaki butona bastığınız zaman Aigrain'e dilediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. ChatGPT'den çok çok daha fazla, çok daha kaliteli, çok daha düzgün cevaplar alabilirsiniz. Geri gelelim. Aynı zamanda dünya çapında çok fazla ortaklık kuran bir sistemdir. Buradaki görmüş olduğunuz dilleri destekliyor. Peki Aigrain'in ön satışına nasıl katılınır? Sağ üst tarafta Buy Token diyor. Şuradaki butona basıyorsunuz. Karşınıza gelecek olan sayfada cüzdanınızı şuradan bağlıyorsunuz. Hemen MetaMask şifremi giriyorum. Siz dilerseniz Trust Wallet'tan da giriş yapabilirsiniz. Şuradaki renkli çubuğu görüyor musunuz? Bu dolduğu zaman ön satış tamamlanmış oluyor. Yani Binance borsasında listeleme sürecine başlayacak. Mesela beş Ethereum'luk almak istiyorsunuz veya işte bir Ethereum'luk, bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin adet Aigrain veriyor. Şuradaki Buy butonuna basarak kolay bir şekilde alım işleminizi yapabilirsiniz. Ya da direkt Buy butonuna basarak MetaMask ve Trust Wallet cüzdanınızın Q R kodu okutma bölümünden de şuradaki Q R kodunu okutarak ön satışa katılabilirsiniz. Aigrain Binance borsasında listeleme yaptığı zaman, ki yapacak, bugüne kadar sizlere hangi altcoin hangi borsada listeleme yapacak dediğim zaman yüzde doksan dokuzu değil yüzde yüzü tutmuştur. Uzun lafın kısası, Mega Boğa sezonunda gücünü arkasına aldıktan sonra Aigrain Binance borsasında çok rahat bir şekilde dört buçuk doları test edecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aigrain hakkında daha fazla bilgileri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.